Uyumadan son kez bir şey söyleyeceğim. Evet, bunu yapacağım. Buna hazırım. Bu siktiğimin mikrofonunu ilk kez yere düşürdüm diye yalan söyleyeceğim. Ve bunu kafiyem olmadı diye kullanacağım şu an. Çünkü aklıma hiçbir sikim gelmedi. Bu mikrofonu iki kere düşürmedim ama iki kere düşürmüş gibi şu an rol yapıyorum. Yalan üzerinde yalan söylüyorum, belki de doğru söylüyorum. Bunu bilemezsin. Devam ediyorum o yüzden. Evet, sikiyorum, sikiyorum, sikiyorum. Sadece sikiyorum. Bu siktiğimin geçmişini çatır çutur sikiyorum. Sonra ne mi yapıyorum? Bir fişin prize girdiği gibi. Benim neyim var? Feriştah namına koyayım. Bu siktiğimin prizinin içine giren o adaptör gibi. Neyim var benim? Adaptör priz. Ne fetişim var amına koyayım? Priz fetişim var. Ne konuşuyorum ben de bilmiyorum. Neyse sikeyim, devam edeyim. Ah, ne oldu da? Bize de şu Miraculous'ta olan bir Uğur Böceği, Kara Kedi aşkı gelseydi. Sikeceğim lan. En azından bu olsaydı diyeceğim de. Çok büyük bir hayal. Hayallerimi sikem sikem sikem. Böyle hayal mi olur lan? Böyle hayal mi düşünür lan? Başka hayalim mi yok lan bu hayatta? Bu asosyal <laughs> hayatında. Yok mu lan başka hayalim? Sikeyim lan böyle hayali. Neyse devam edelim. Belki bir gün bana da Tanrım da güzel bir tane Uğur Böceği, Miraculous'luk gibi. Belki bahşeder bir mucize gibi. Belki Miraculous mucize, ikisi de aynı şey. Neyse sikeyim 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 sikeyim. Ne diyorum bilmiyorum ama sikeyim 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 sikeyim. Böyle beyni sikeyim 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 sikeyim. Böyle uykusuzluğu da sikeyim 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 sikeyim. Yalnızlığı abartanları da sikeyim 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 sikeyim. Bu siktiğimin istikrarsızlıklarında, istikrarsız kalıp da düşünmeyen, kafayı yemeyen orospu çocuklarını da sikeyim. Kalkmayan, bir şey yapmayan o orospu çocuklarını da sikeyim. Düzelmeye çalışmayan o piçleri de sikeyim. Bu sadece aklımdan geçenler de onları da sikeyim. Sadece siktim. Evet. Ne yarrak varmış. Kaç posta boşaldık. Neyse. Devam edelim. Sikeyim. Sıkıldım işte. Ne diyorum bilmiyorum ki. Kafam başka bir işte. Hangi işin içinde? İşte bilmiyorum ama atıyorum tutuyorum işte kafamın içinde. Bir işin için sanki işte çalışıyormuş gibi anlık çalışıyor bu kafa bir şeylerin içinde. Şeylerin içinde. Bir bardağın içinde tıkılı kalmış bir sinek gibi düşünüyor işte. Ne düşünüyorum işte. Ne düşünüyorum işte. Çok fazla Uğur Böceği ve Kara Kedi izlemişim. Akumalanmışım yeah. Sanki akumalanmışım oh yeah. Neyse düşüneyim işte. Düşünmüyorum ki işte. Sadece işte işte şunda bunda onda. Kafiyeni de sikeceğim şimdi. Hay kafiyeni sikeyim de.
Afiye, ne sıkıcı bir dünyayı. Böyle bir dünyayı kasa kasa sikesim var. Götünü kastıra kastıra kendimi kasa kasa sikesim var. Boşalmayacasına, boşalmayaca sikesim var. Evet, sikesim var. Bu kadar. Bu da bu kadar. Yarraktan bir parça.